Baba! Benim.
Hadi gidiyoruz.
Baba, ne oluyor baba ya? Telefon falan.
O burada Cem, o burada.
Kim burada?
Kral.
Kral mı? Sende de ne bacak var leylek gibi ha.
Ne?
Sana yetişmek için koşmak gerekiyor.
Saçmalama oğlum, şef bekliyor hadi.
Affedersiniz Mehmet Ali Öztürk ve...
Geldik şef, geldik.
Ah, teşekkür ederim.
Nasılsın şef?
Merhaba şef.
Tanrı'ya şükürler olsun çocuklar.
İyi misin sen şef?
Memoli, iyi değilim. Hiç iyi değilim.
Niye şef?
Nehrin kenarında birlikte çamaşır yıkıyorduk.
Ne?
Ee, tas suya düşünce onu almak için nehre ben girmek zorunda kaldım.
Ne?
Ne?
E, akıntı da vardı tabii. E, nehrin içinde hem yürüyüp hem gevezelik ederken döndüm bir baktım.
Yoklar.
Aynen öyle. Hemen bir ata atladım.
Ne?
Ne?
Dört nala düştüm peşlerine.
Şef, sen bize film anlatmıyorsun değil mi?
Tamam kes. Olayın ciddiyetinin farkında değilsiniz galiba.
Farkındayız, farkındayız, merak etme şef. Az önce kral aradı.
Ne?
Evet, bu sefer onu köşeye kıstırmayı başardık galiba.
Komiserim, komiserim.
Memoli! Memoli.
Hoş geldiniz başkomiserim.
Merhaba çocuklar.
Gelişmeler var komiserim.
Az önce merkezden aradılar.
Ne oldu?
Eskişehir yakınlarındaki bir benzin istasyonunda şüpheli araca rastlanmış.
Ee?
Peşine düşen ekip arabasına ateş açmışlar. Daha ilginci adamın biri arabanın içinde ağzı bağlı camı yumruklayan bir kadın görmüş.
Eskişehir yakınlarında mı?
Harita.
Ne oldu komiserim?
Buraya geliyorlar.
Buraya mı?
Evet, herkesin kuyruğu burada düğümleniyor, görmüyor musunuz?
Herkes bu sevkiyatın peşinde.
Ya da birisi öyle bir tuzak hazırlıyor ki bütün küçük balıkları bir ağda toplayacak.
Ya da biz büyük balığı serbest bırakırsak
Ağdaki bütün balıklar bizim olacak.
İyi akşamlar.
Bağlantı kurabildiniz mi?
Tekneyi terk etmişler efendim. Bağlantı kuramıyoruz.
Ne?
Bizi atlattılar efendim. Tekneye yiyecek getiren arabaya binip kaçtıklarını zannediyoruz. Birkaç saattir arkadaşlar bütün izleri sürüyor. Bir sonuç alamadık efendim.
Yerin dibine girecek halleri yok ki. Hemen bulun şu fareleri bana, hemen bulun.
Baş üstüne efendim.
Kürşat? Ne oldu, ne var?
Duyuyor musun?
Hayır. Hiçbir şey duymuyorum.
Ben de öyle. Ne kadar güzel değil mi?
<laughs>
<laughs>
Böyle bir evde saklanmak iyi fikirdi ama öyle değil mi?
Muhteşemdi. Muhteşemdi. <laughs> Ben yarın sabah ortadan kayboluyorum.
Burada, ormanın ortasında yok olmadık mı zaten?
Öyle bir şey değil bu. Çok zor günler bizi bekliyor. Aklımı toplamam lazım. Hem İstanbul'daki işler çok başsız kaldı.
Ben de seninle geleyim.
Niye böyle yapıyorsun anlamıyorum. Daha önce bunun çok dikkat çekeceğini konuşmuştuk seninle.
Ben de sen niye bu kadar sinirleniyorsun onu anlamıyorum. Yoksa benden gizlediğin bir şey mi var? Cevap versene Kürşat. Galiba kuşlar geldi.
Hadi gidip karşılayalım. Alınırlar yoksa.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.